Şimdi benim güzel bir sevgilim yok. Aslında sevgilim yok. Nasıl belli etti baba? <laughs> Neyse. Benim güzel bir sevgilim yoksa çirkin değilim. Ha siktir, yakışıklıyım. Deme. Ulan Scorp neler çözüyor ha. Utandım ya. Vay.
Güzel kızlar neden çirkinlerle çıkar? Çünkü genelde çirkinler zengin olur. Şaka yaptım. Acaba daha itici olabilir miydim diye düşünüyorum. Hayır.
Ya şimdi para demişsiniz, bir şeyler demişsiniz, o beni biraz kırdı. Ha, yakışıklı erkek de seviyoruz tabii ama hayatıma giren insanlara bakınca hep böyle bir yakışıklık kategorisine koyamayacağım insanlar. Ama yine tabii elleri yüzleri düzgün, orası ayrı. Ha, neye göre çirkin, kime göre çirkin, bana göre. Bakışı, dokunuşu, ilgisi, sevgisi, yüreği, karakteri, zekası farklıdır, sevilir.
Bazı erkeklerin çirkinliği güzeldir ya da bu çirkin erkek çok zekidir. Durumun içinde bulunan güzel kızın zeka seviyesine göre çirkin olup da yanında gezdirdiği o erkekte çekici bulduğu şeyler kesinlikle soyut şeylerdir. Çirkiniz diye güzel kızla çıkmayak mı? Ne olsun istiyorsun sen?
Artık şu insanları güzel, çirkin, zayıf, şişko veya başka şekilde yargılamaktan vazgeçin. Bu insanları gerçekten yaralayabiliyor.
Belki kadın adamın karakterine aşık olmuş. Kişiliğine bakmıştır. Her şey dış görünüş mü be? Saçmalamayın. Ya tabii belki adamın büyük bir gururu vardır. Gurur önemli gurur. Büyük gurur önemli.
Kro ama para onda. <laughs> O güzel sever, diğeri çirkin sever. Herkesin hayatına kimse karışamaz arkadaşlar. Lütfen. <laughs>
Postlara bakmaya üşendim de headline açan arkadaş, gel sana bir şey soracağım ben. Sence benim Nick Bateman'la sevgili olma ihtimalim yüzde kaç? Eksi bir milyon. Benim gidip kendimden tipsiz birini bulma yüzde doksan sekiz ihtimal. Yakışıklı birinin de götü kalkık oluyor, ben sevmiyorum. Olay bu.
Gönül bu ota da konar boka da derler ya. O çirkin gördüğünüz adam oradaki bok işte. Yani siz öyle zannediyorsunuz. Halbuki o kız için hiç öyle değil. Dünyanın en yakışıklı insanı o. Bak. Benim de at gibi suratım var ama evliyim. Bana da mı öyle diyorsunuz lan yoldan geçerken? Hoyt! Demeyin oğlum.
Bu doğanın kanunu gibi bir şey arkadaşlar. Hani zaten yakışıklı erkekler de çirkin kızlarla çıkıyor. Dengelenmiş oluyor yani.
Şimdi söylemek istediğim şeyler zaten çoğunlukla söylenmiş burada. Kime neye göre, herkesin baktığı güzel. Ama şöyle de bir şey var ki bence güzel kız zaten fiziksel güzellik gereksinimi kendisinden karşıladığı için karşısında ruh güzelliği arıyor. Anlayış arıyor, sevgi arıyor.
Ya cüzdanı büyüktür ya şeyi büyüktür.
Bak, güzel kızlar neden çirkinlerle çıkar diye bir şey yoktur. Öncelikle güzellik göreceli bir kavramdır ve senin hangi açıdan baktığınla bağlantılıdır. Aynı zamanda göz güzeli sevmez, gönül kimi seviyorsa onu güzel bulur. Bu yüzden onun gözünden görmeden çirkinliği ayırt edemezsin.
Gerçekten benim bu konudaki düşüncem şu şekilde. Ee, kendimi güzel olarak gördüğümden söylemiyorum. Ben genelde hep çirkin insanları beğeniyorum. Yani ben beğeniyorum ama benim beğendiğimi kimse beğenmiyor. Ama ben çok beğeniyorum. <laughs> O da beni beğenmiyor. Bayağı birbirimizi beğenmiyormuşuz biz.
Şimdi siz çok güzel bir kızı görünce diyorsunuz ki lan bu çok güzel, illa ki sevgilisi vardır diyorsunuz ve yazılmıyorsunuz kıza. Halbuki öyle bir şey yok. O çirkin erkek var ya, o çok güzel kıza gidiyor, yazıyor ve kız da sevgilisi olmadığı için kabul ediyor. Ve böylelikle güzel kız çirkin erkek olayı oluyor.
Bence kesinlikle Kıza bak, yanındaki çocuğa bak dedirtmek için böyle bir şey yapıyorlar. Ama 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 çocuk da bizim göremediğimiz başka şeyler de görmüş olabilirler. Bravo, nasıl görüyorlarsa onu. Mesela bir B M W anahtarı görmüş olabilirler.
Şimdi ben size bu işi açıklayacağım. Bu nedir biliyor? Şimdi çirkin çirkini alsın. Çirkinlik soyu alacak yürüyecek. Güzel güzeli alsın. O soy hep güzel gidecek. Ne çirkin güzel, güzel çirkin alacak ki orta yollu nesiller üretelim. Ya çalışayım kafa hamsi.
Güzel bir hatunun yanındaki erkeğin yakışıklılığını sorgulamak demek bence o erkeğin zekasını kıskanmakla aynı şey. Yani oğlum sen sporunu yapmasın uğraşma. Yakışıklısın sen. Ha. O sana göre yakışıklı değil yani. Her türlü, her türlü sana koymuş demektir bu. Bir de yakışıklı olsa ha, senin donunu da sallar ama.
Dersin ki yetmiş rakı gibi kız, ey maşallah dersin böyle, bir yudum alsam sarhoş olurum dersin. Ha bir de yanındaki erkeğe bak. Aha yemin ediyorum bu kadar piknik sepeti ya. Piknik sepeti gibi erkek olur mu ya Allah'ım.
Güzel kız nedir ki ya, bana bir anlatsanıza. Saçına makyaj var, evet güzel kızlar var. Tamam, yanlarındaki erkeklerin bazıları da çirkin olabiliyor ama o kız onun gerçekten iç güzelliğini görebiliyorsa üzülmeyin, biz de çirkin erkekler kategorisindeyiz bence.
Leyla'ya sormuşlar. Evet evet Leyla'ya sormuşlar. O Mecnun çirkin bir adam. Sen bunun neyini seviyorsun demişler. Leyla da dönmüş ve demiş ki sen onu hiç benim gözümden gördün mü? Gerçek resimlerini gördükten sonra tadı çıkmıyor bu hikayenin.
Güzel kızlar neden çirkinlerle çıkar? Düşünsene ikisi de güzel olduğunu. Aşkım ben güzel miyim? Tabii aşkım ama yani benim kadar değil. Ne demek istiyorsun yani?
O çirkin dediğiniz insanlar da sizin göremediğiniz şeyleri gördüğü için. Hepiniz Brad Pitt ya.
Arkadaşlar olmuyor ama yani. Yıllarca kıza bak yanındaki lavuğa baktaki lavuk oldum. Şimdi gelmesine Scorp'ta bir de çirkin diyorsunuz. Hayır, benim de zoruma gidiyor yani.
Belki de çirkin dediğin adam o kızı çok güzel seviyordur be adamım ha. Hadi hayırlı cumalar.
Yorulmuştur bu kız ya. Zamanında yakışıklı sevgililer yaparak diğer başka güzel kızlarla uğraşmaktan yorulmuştur. Çirkin bir sevgili yaparak ileride karşısına çıkabilecek muhtemel rakipleri tokatlamak istiyordur yani. Bir de elinde tutmak istiyor. Bak bana, elinde tutamıyor kimse beni. Ondan ona, ondan ona. <laughs> Şaka maka görecelikten haberiniz var değil mi? Ee.
Kız yakışıklı erkekle uğraşmak zor. Ona yürüyen bir sürü kız falan oluyor. Böyle de kızlar bu dönemde çok fena. Ben baş edemem. Sinirlenirim. <laughs> E bunun yanında da bence komiktir. Çirkin erkeği tercih ederim. Bakışları güzeldir. Tercih ederim. Ki genelde çirkin erkek buluyorum. En sevdiğim.
Yakışıklı olup herkesin olacağını, çirkin olup sadece benim olsun diyen kızların yapmış olduğu mantıklıca eylem. Çünkü yakışıklı erkeklerin gözü hep dışarıda olur. Gerçi bu devirde gözü dışarıda olmayan erkek var mı? Size sormak gerek kızlar. Neyse. <laughs>
Çirkin oldukları için daha fazla güvendiğimizden dolayı olabilir mi belki? Bilmiyorum.
Zekidir, zengin olabilir. Her şeyi geçtim, belki de kızlar egolarını tatmin etmek için böyle şeyler yapıyorlardır. Belki de çıktıkları çirkin diye kendileri güzel oluyorlardır. Yakışıklı biriyle çıksalar bu sefer kendi güzellikleri alt seviyede kalacak. Tam bir anlam karmaşası bence.
Açıklaması çok basit. Yakışıklı erkekler kendilerini bir bok sanıyorlar. Ve kız güzel de olsa çirkin de olsa onu üzüyorlar. Ama sizin çirkin diye tabir ettiğiniz erkekler karşısındaki kıza gerçekten değer veriyor. Yani şımarık bir erkek olmuyor genellikle. Bu yüzden.
Çirkin neye göre çirkin? Şimdi herife bakıyorsun yakışıklı, afet, uf. İçine bakıyorsun karakter tam bir yavşak ibne. Ee, beş para eder mi güzelliği? Söylemeden edemeyeceğim. Ve her güzel kız mutlaka çirkin bir kızla aldatılmıştır.
O kız candır falan demişsiniz de. Çoğu kızda şöyle bir şey var. Ya gönlün güzel gördüğü ya da aşık olduğun insanla tabii ki çıkıyorsun da. Ben hangi kıza sorsam ya kızım boş ver ya, çirkin olduğu zaman kimse bakmıyor. <laughs> Triplerine giriyor. Yani yok öyle efendim gönül güzel. Yok işte şöyle ya.
Bence bu güzel kadınlara has bir şey değil. Çünkü insanların ne mal olduğunu anladığınızda, kazıklar yediğinizde dış görünüşün değil de kişiliğin daha önemli olduğunu anlıyorsunuz. Yani e, çirkin bir bedende güzel bir ruh kalbi bağlayabilir.
Zekidir, gönlü güzeldir, seviş tarzıyla etkilemiştir karşıdakileri. Genelde zaten yakışıklı erkeklerin egoları olur. O ego da genelde bir uçan bir kaçan tarzında olur. Gayet çirkin bir egodur. O yüzden hep söylerim, yüzü güzel olacağına gönlü güzel olsun. Gerisi hallolur.
O adamın büyük ihtimalle içi güzeldir. Ama şimdi postlarda falan işte parası vardır, zengindir olaylarına falan girerseniz içinizin ne kadar çirkin olduğunu gösterirsiniz ve buna hiç gerek yok.
Benim şöyle bir teorim var. Acayip yağmur yağıyor. Neyse konumuza dön. İlkokulda kim şarkı söyleyecek dendiğini hocam ben diye yapan çocuklar. İşte bu çocuklar o çocuklar. Özgüven ve ses ters orantılı. Yine öyle. Özgüvenle çirkinlik ters orantı. Ne kadar çirkinsen yanındaki kız o kadar güzelleşiyor. Teori. Teori.
Güzel bir kız olsaydım ve çirkin de olsa bir sevgilim olsaydı bu soruya cevap verirdim. Ama ne güzel bir kızım ne de çirkin bir sevgilim var. Bu soruya sevgili yapınca cevap vereceğim. O da biraz zor ama olsun. Deneyelim şansımızı.
Şimdi benim gibi çirkin erkeklerin aklında hep aynı soru. Madem çirkinlerle çıkıyorlar, bizim neden sevgilimiz yok? Bana katılıyorsanız şuradaki kalbi kırmızı yapın. Yaşasın çirkin dayanışması. Çirkin sevgili isteyen kıza D M atsın.
Valla ben hiç parası olduğu için bir çirkin erkekle çıkmadım ama bunu yapan arkadaşlarım var demek ki. Ya net söylediler abi, parası var dediler. Ondan yani sonra salacağım dedi. Bence iğrenç bir şey. Neyse kendileri bilir.
Burada ben güzelim edasına girmiyorum. Genel olarak konuşuyorum. Benim sevdiğim insan bana yakışıklıdır, bana tatlıdır, bana güzeldir. Varsın kaşı gözü güzel olmasın. Kalbi güzel olsun, kalbini seveyim. Gülümsemesi güzel olsun, gülümsemesini seveyim. Bir de bana özel olsun, ben seveyim.
Artık toplumumuzun yapısından ötürü müdür nedir bilmiyorum. Güzel, çirkin, yakışıklı kavramıyla nitelendirilen insanlar haklı olarak egoistler. Şimdi güzel kızlarla yakışıklı erkekler karşı karşıya geldiklerinde egoları birbirlerini yenemediği için ikisi de alt klasmana düşüyor. Kendine güvenen çirkin erkek veya kız ağızda iyi laf yapıyorsa güzeli kapar.
Güzel kızlar çirkin erkeklerle çıkıyorsa, ben güzelsem ben niye çirkin erkekle bile çıkamıyorsam, ben çirkinsem neden yakışıklı bir erkekle çıkamıyorsam, ben kimseyle çıkamıyorsam, ben ne güzelim ne çirkinim, ben neyim? Çakar çakmaz çakan çakmak. Mor vampir von vampir. Yok yere gittin beynim.
Anne, güzel kızlar niye çirkin erkeklerle çıkar?
Hmm. Şanssız oldu.
Ne alaka? Seviyor olamaz mı?
Olur tabii, niye olmasın?
E, o zaman.
Yani insan her...
O çirkin dediğimiz erkekler kız güzel diye konuşmaya çekinmeyenlerdir aslında. Kız güzel diye bir adım geride duran diğer erkekler hep kaybediyor.